Son bir ayınızı ben esasında merak ediyorum. Yani son bir ayda evden çalışmak sizde kısaca neyi değiştirdi? Daha mı verimlisiniz, daha mı dağınıksınız? Aykut, burada bir ajans tarafından bakacak olursak sanırım seni en çok rahatlatan İstanbul'daki herhalde trafikten kurtulmuş olman diye düşünüyorum. Çünkü Maslak'tan Tuzla'ya giderken insanın çok da mutlu kalması mümkün olmadığı gibi bütün gününde yarısını en azından çöpe atmış oluyorsun.
<laughs>
Sence bu dijital taraftaki bu değişmeler nasıl etkiledi seni? Nasıl gidiyor?
Ben kendi adıma söylemem gerekirse aslında ben de Doruk gibiyim biraz. Yani kilo aldım öncelikle bu süreçte. Tek negatif sayılabilecek yanı bu. Zaten fazla olan kilolarıma yenilere eklendi. Ama onun dışında burada ekip konusu gerçekten çok önemli. Ekip halihazırda, yani bu karantina sürecinin olmadığı dönemde de kendi öz disiplinini yaratmış ve bir şekilde herkes işinin ne zaman, nasıl, ne şekilde bitirmesi gerektiğine hakim olduğu için zaten bir problem yaşamıyorduk. Şu anda da aynı disiplinle devam ettikleri için hiçbir sorun yaşanmıyor. Hatta normalde hepimizin, özellikle reklamcıların en büyük serzenişlerinden biri şudur. Ya abi işte biz hayatı yaşayıp oradan yaşadıklarımızla bir şeyler yapmalıyız. Kendimize zaman ayıramıyoruz. Bir film izlemeye, bir kitap okumaya zamanımız olmuyor. Biz nasıl yaşayacağız? O hayatı yaşamadan nasıl bu işi yapacağız gibi bir serzenişleri olurdu. Beni açıkçası, ben zaten evcimen de bir insan olduğum için normalde bu anlamda çok rahatlattı. Hem işler gayet amiyane tabirle tıkır tıkır yürürken bir taraftan da istediğim zaman istediğim filmi izleyebilmek, istediğim kitabı okuyabilmek ya da işte istediğim diziyi takip edebilmek gibi bir şeye sahibim, avantaja sahip oldum. Bu anlamda çok rahatlatıcı. Mesleki olarak gelişimime devam etmek konusunda da ya da sektörel gelişimime devam etmek konusunda da çok büyük bir zaman sağladı aslında bana. Yani yayına başlamadan önceki sohbette Batuhan'ın bir lafı vardı. Biraz daha az sosyalleşmek gerekiyormuş, bunu anladım diye. Kesinlikle katılıyorum. Gerçekten öyleymiş yani. Biraz daha hani insan detoksu deriz ya, onu dönem dönem yapmak gerekiyormuş gerçekten.
Alper, sen zaman arttırmayı başarabilenlerdensin sanırım. Nasıl gidiyor şu an?
Şöyle açayım. Ya şöyle aslında Monster için 30 gün bir dönüm noktası oldu diyebilirim. Çünkü bizim mağazalarımız var. Mağazalarımıza insanlar giriyor çıkıyor. Teknik servisimiz var. Teknik servise her gün insan giriyor çıkıyor. Bunların hepsinin organize edilmesi gerekiyordu ve bir şekilde Hizmetlerimizin arka planda devam etmesi, satışlarımızın devam etmesi çünkü bir yandan da ihtiyaç var. Bu noktada biz şu son 30 günün neredeyse 20 gününü günde 16 saat çalışarak bütün web satışı, yani web satışımızı büyütüp mağazalarımızdaki satışlarımızı oraya almakla geçirdik. Trafiğimizi arttırmakla, bunu stratejilerini kurmakla, dolayısıyla işte insanları web sitemize geri getirmekle, yani dolayısıyla oradaki çünkü ivmeyi kaybetmememiz gerekiyordu. O noktada teknik servis hizmetlerimizi tekrardan devam ettirmemiz gerekiyordu arka planda. Yani ekip çok ciddi çalıştı. Üretimler devam ediyor, bir sürü şey devam ediyor. Bunun hepsi bizim için, yani Monster için uzaktan çalışma modeline geçmek büyük bir challenge'dı bir noktada ve bunu 1,5 hafta gibi bir sürede başardı. Yani biz 1,5 haftada Slack'lerimizi kurup böyle büyük bir ekosistem yaratıp kendi içimize devam ettik. Peki Alper tarafında ne oldu dersen, ben zaten alışıktım açıkçası 6,5 yıldır, daha önceki işimde 6,5 yıl boyunca uzaktan çalışmıştım, virtual çalışmıştım. Dolayısıyla benim için çok bir şey fark etmedi o anlamda. Tek farkı, yani tabii herkes uzaktan çalıştığı için benim kendime dönme şansım daha fazla oldu. İşte mesela daha çok müzikle uğraşmaya vakit ayırmaya başladım. Çalıştıkça meyvelerini alıyorum tabii ki. İşte <laughs> özellikle kişisel gelişim kitaplarından vazgeçtim. Artık onları okumuyorum. Eski unuttuğum romanlara, Asimov romanlarıma döndüm.
Çünkü gerçekten gerçekten kendini geliştirmeye vakit bulabiliyorsun sanırım.
Gerçekten.
Kitaplara ihtiyaç kalmadı. Yani hayal dünyasından çıkıp gerçekten bir şey yapılabiliyor.
Evet. Yani böyle hani mindfulness derler ya, biraz daha böyle kendine dönmeye başladığında zaten onlara ihtiyacın kalmıyor. Çünkü çevrede seni strese sokan her şey bir şekilde uzaklaşmış oluyor. Yani ekranı kapattığın anda gidiyor. Adam karşı durmuyor ya. <laughs> Kapatıyorsun ve gidiyor. <laughs> Ondan sonra bas küfrü git yani. Onun gibi düşünebilirsin. Dolayısıyla daha çok üretmeye başladım. Mesela yurt dışından bazı analistlerle işte çalışmaya, üretmek istiyorum. İşte bazı yeni iş modelleri yaratmak istiyorum. Dolayısıyla onlarla ilgili yurt dışından analistlerle görüşüyorum. Bu da benim kişisel gelişimimi o yönde değiştiriyor. Dolayısıyla ben güçlü yanlarıma daha da odaklandım diyebilirim bu noktada.